O.
Mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda anılar, bir yanda dünler, seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Yine sana geliyor. Ama bak bu böyle mesela buraya önce ilk başta istediğin hepsini
Hı.
Tamam, ihtiyacım var.
Bir tane burada bırakmam lazım. Bir tane burada. Buraya bir tane arkası böyle de
Oynadım.
Her istediğini bana söyle.
Oyun bitti, ben kazandım. Altı taş oldu. Ben de seni yerim. Oynadın mı arkadaşım?
Yeterli kadar. Ayşe.
Hocam.
Ayşe, annenden tuvalete iste.
Orada orada.
Sonra şimdi. Acele etme. Şimdi değil, bekle. Çekerken boyarsın. Şu an boyamana gerek yok.
Biraz
Yeter o sana, merak etme. Yok.
Zamirler kaça ayrılıyordu?
Hocam iki gruba ayrılıyor hocam.
İki gruba ayrılıyor.
İki gruba hocam.
Evet, ayrılan neydi bunlar? Şahıs zamiri, Kişi, kişi zamiri, işaret zamiri, işaret zamiri, sayı, belgisiz. Kalemi söylemeyeceksin işte.
Onu bana uzat.
İsmin yerini tutacaksın.
Onu bana uzat.
Heh, onu bana uzat.
Onu bana şunu.
Şunu getir.
Onu
Oraya gittik. Ne yapıyorum o zaman? İsmi kaldırıyorum. Ne yapıyorum? Kelimeye ek getirerekten ismin yerini tamamlıyorum.
I am a student. You are a student. Write down on your notebooks, please. Who can give me a sentence, please? Who can give me a sentence?
Teacher.
Ben, I am.
Teacher. I teacher.
Yes, I I'm thirsty.
am thirsty.
Very good. O bir kedi.
This is a cat.
Yes. It is a cat.
Bir hafta iki hafta resim kursuna gidiyorum. Mutluyum. Aslı Hoca diye bir hocamız var. Çok iyi bir insan. E, e, resim çizmemize yardım ediyor.
Bir yaklaşık iki yıldır geliyoruz. E, dart oynamaya başladık. Hocam, hocamız bizi Türkiye şampiyonalarına getirmeye başladı.
Burası yapılmadan önce diyorduk ne olacak falan diyorduk. Sonra baktık dart gelmiş, merak ettik. Merak sardı, içeriye girdik. Hoca bize atış yaptırdı. Dartı sevdik, sonra gelmeye başladık.
Bir aydır buraya geliyorum. Hatta bir aydan daha uzun bir süre. Ee, yukarıda konferans salonunda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatro ekibindeyim aynı zamanda. Ee, provalarımızı bu salonda almaktayız. Ee, daha sonra vaktimi boşa harcamamak için keman kursuna yazıldım. Hemen hemen iki üç haftadır kursa geliyorum.
Bugün geldim buraya, eğitime başladım. Keman eğitimi alıyorum. Gayet güzel bir ortam, nezih bir ortam. Ee, Sayın Zeynel Başkanımıza teşekkür ediyorum böyle bir ortam sunduğu için.
Gerek dersler, gerek e, etütler, gerek diğer kurslar olmak üzere bunlarda müzik, satranç, resim. E, başka yerlere gidip e, para vereceklerine buraya gelip hem devletimizin imkanlarından hem belediyemizin imkanlarından faydalanıp hem de burada daha ay, Aile ortamıyla sıcak bir ortam sağlayıp burada derslere ve diğer etkinliklere katılma şeyleri oluyor.
Yaklaşık üç aydır buradayım. Hem Y K S hem resim hem satranç kursuna kayıtlıyım. Ee, T Y T çalışmak için başladım kursa. Ee, boş kalan vakitlerimde satranca ve resme giderek değerlendiriyorum.
Burada harika bir ortam var. E, boş vakitlerimizi değerlendirmek için resim kursu var, müzik kursları var, satranç kursları ve aynı zamanda üniversiteye güzel bir şekilde hazırlanmamız için öğretmenlerimiz gerçekten çok yardımcı oluyor.
E, resimde resimde tuval yapıyorum. Satrançta satranç oyunu oynuyorum. Zeynel Başkan ilk önce bana sarıldı, elimi öptü. Ben de onu sevdim diye bütün şeylerimi onunla beraber tanıştık.
Ee, öncelikle Zeynel Abidin Beyazgül'e başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle merkezler kurduğu için.
En az üç hafta, dört haftadır geliyorum. Burayı çok seviyorum. Ee, Zeynel Abidin'in yaptığın için de çok teşekkür ederim.
Burada tablo yapıyorum, çok eğleniyorum. Zeynel Hoca, buraya yaptığın için çok teşekkür ederim.